yirminci soru. Çarpımın sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi artık yirminci soruya kadar daha önceki üç soruda da, e, birbirini kırk beş dereceye tamamlayan açılarla ilgili işlemler yapmıştık. Burada kural olarak şunu verebiliriz. Kural dedim. Şimdi elimde iki tane açı olsun. Alfa ve beta. Alfa ile beta'nın toplamı kırk beş derece olsun. bir artı tanjant alfa ile bir artı tanjant beta'yı çarptığım zaman bu işlemin sonucu iki oluyor. Önceki sorularda da bunu gördük zaten. O zaman şimdi bize birbirlerini kırk beş dereceye tamamlayan açılar lazım. bir artı tanjant dokuz ile bir artı tanjant otuz altıyı çarpıyorum. Bu ikisinin çarpımından iki geldi kurala göre. Bu ikisi gitti. Daha sonra bir artı tanjant on sekiz ile bir artı tanjant yirmi yediyi çarptım. on sekiz ile yirmi yedi birbirini kırk beş dereceye tamamladığı için bu ikisinin çarpımından da iki geldi. Çarpı tanjant kırk beşin değeri birdir. bir ile biri topladığımız zaman çarpı iki de buradan geldi. üç tane ikinin çarpımından işlemin sonucu sekizdir. Cevap C şıkkı.